otuz dokuz haramiler. otuz dokuz haramiler.
Abi bir kişi daha bulalım, olmuyor böyle ya.
Bir kişi daha bulunca ne olacak ki?
kırk yapar. Ya Ozan'a da dedim ki beni taşıyamıyorsan git sünepelerle takıl. Ben öyle varoş gibi bin liralık hediyeye kalmam.
Aferin kız, iyi demişsin. Sağabildiğin kadar sağacaksın bu erkek milletini, yoksa değerini anlamaz vallahi anam.
Ay bu ne Asuman abla? Gel bakayım buraya gel. Sen ne yakışıklı bir şeymişsin. Büyü gel evlenelim biz seninle, olur mu tatlı böceğim?
Hayattaki tek amacı cinsel seçilimde öne çıkmak olan bankamatik avcısı bir seks objesiyle evlenmektense ölürüm daha iyi. Seni nevrotik kişiliğinle baş başa bırakıyorum. Babet çoraplı, kokuşmuş keko sevgilinden şiddet görüp acil serviste darp raporu alırken görüşmek üzere tatlım. Tamam, içene kadar öldürmeyeceğim. Söz. Hadi.
Eee sonsuza kadar latte içmeyeceğim.
Ne rüyaydı ama. İşte tam da bunun üstüne bir latte içilir. Sadece bir rüyaydı.
Lık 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 lık. Sü.
Sense hiç arkadaşım yok, sevgilim yok, hiçbir işte başarılı değilim ve kimse beni sevmiyor. Lütfen bana yardım edin. Tamamen boka batmış haldeyim.
Al ve bunu ye. O nedir sensei, iğrenç görünüyor. Sadece ye dediğimi yap, bu kadar. Ham. Of, tadı çok iğrençti, bu ne böyle? Şimdi tamamen boku yemiş haldesin. <laughs> Sen ne güzel bir çiçeksin böyle.
Eyvallah birader, sağ olasın. Kardeşim ne yapıyorsun ya, elini çeker misin lütfen?
Seni götüreceğim, kopartacağım.
Hayır hayır, sakın ha yapma böyle bir şeyi, sakın ha yapma. Çoluğum çocuğum var, sakın ha.
Ben seni götüreceğim, götüreceğim.
Hayır. Sen şerefsizsin.
Ne kadar güzel bir gün.
La İbo. Bir şey oldu mu? Yok. Kayaya çok kötü çarpıyordum bak. Oğlum yüksekmiş ha. <laughs>